Kayseri'de nişan töreni kabusa döndü. Üstü davetli dolu ahşap balkon ağırlığa dayanamayarak kalabalığın üzerine çöktü. on üç kişi yaralandı.
Nişan törenini izlerken çöken balkonun altında kaldılar. Dehşet anları Kayseri Yahyalı'daki nişan töreni sırasında kayda geçti. Davetliler evin avlusuna sığmayınca bir bölümü töreni izlemek için ahşap balkona çıktı. Üzerindekilerin ağırlığını taşıyamayan balkon dakikalar içinde büyük bir gürültüyle çöktü. Aşağıdakiler sesi duydu ama kaçmaya fırsatları olmadı. Çoğunluğu kadın ve çocuk on üç kişi balkonun altında kaldı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan bazılarının hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi.